Merhaba, bugün benim çok sevdiğim bir yazardan bahsedeceğim. Hatta en sevdiğim Amerikalı yazar, ismi Jack London. Jack London aslında şanslı bir yazar. Diğer büyük yazarların çoğunluğuna baktığımızda zor ve sefalet içinde bir yaşam sürdüklerini görüyoruz. Ama Jack London yaşarken ünlenen bir yazar. Dünyaya açılan ilk Amerikalı yazar. Parantez içinde şunu da söyleyeyim. Evet, şanslı bir yazar dedik ama gençlik ve çocukluk dönemi aslında hiç şanslı değildi. Hatta çok zor bir çocukluk ve gençlik dönemi geçirdiğini söyleyebilirim. İsterseniz hayatına bir bakalım. bin sekiz yüz yetmiş altıda Kaliforniya eyaletinin San Francisco şehrinde doğdu. Üvey bir babanın yanında büyüdü. İki tane üvey kız kardeşi vardı. İşçi sınıfından bir babası olan Jack London evi geçindirebilmek için çalışmak zorundaydı. O dönemin Amerika'sında bir işçinin tek başına evini geçindirebilmesi çok zordu ve küçük Jack London on yaşında gazeteci çocuk olarak işe başladı. Yani bu Amerikan filmlerinde gördüğümüz yazıyor yazıyor diye bağıran çocuklar var ya, onlardan. Böylelikle Jack London aslında yazarlık sektörüne ilk adımı küçük yaşta atmış oldu. Bundan sonra kitap okumaya da merak salan genç Jack London, konserve fabrikası, Hint keneviri değirmeni, temizlikçilik ve bekçilik gibi her türde işi yaptı. Zar zor parasını biriktirdi ve küçük bir yelken almayı başardı. Ve bu yelkenliyle denize açılıp istiridye avcılığı yapmaya başladı. Yalnız bu küçük mutluluğu bile çok sürmedi. Çünkü yelkenlisi çalındı. Tek mal varlığı elinden çalınan Jack London maalesef dilenciliğe başladı. Evet, mecburiyetten dilencilikte yaptı. Yalnız Jack London bu sıkıntılı günleri boşuna yaşamıyordu. Belki de Jack London'ı Jack London yapan başından geçen bu kötü olaylardı. Çünkü sosyalist görüşünün oluşumu da bu devirlerde gerçekleşiyor. Jack London daha saygın, daha iyi bir hayat için Kaliforniya'da üniversiteye başladı. Yalnız yoksulluk üniversitede de peşini bırakmadı ve üniversite eğitimini yarıda bıraktı. Yalnız bu dönemleri de boşa geçirmedi ve ilk kez yazmaya başladı. Zaman içerisinde yazarlık konusunda da kendini kanıtladı. Jack London bin dokuz yüz on altıda hayata veda etti ama arkasında onlarca eser bıraktı. Yazarımızın anlatmayı başardığı en önemli tema yaşam kavgası ve mücadele. Hayatına baktığımızda zaten neden bu konuları daha iyi anlatıyor onu anlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, çok kısa bir şekilde Jack London'ın Beyaz Diş ve Adem'den Önce kitabını da anlatacağım.
Hani sadece genel konusu ne onu söyleyeceğim. Yazarımız Beyaz Diş'te yarı köpek, yarı kurt olan bir hayvanın yaşam mücadelesini anlatıyor. Genel teması tamamen bu. Yazarımızın anlatmayı başardığı en önemli konu bence e, o yarı kurt, yarı köpek olan hayvanın iki tarafa da yaranamaması. Yani ne kurt gibi doğada doğru düzgün yaşayabiliyor ne de köpek gibi insanların yanında doğru düzgün yaşayabiliyor. Doğada bunu diğer hayvanlar dışlarken, yabani hayvanlar dışlarken insanların arasında diğer köpekler dışlıyor. Çünkü biliyorsunuz ki köpeklerin de aslında en önemli, en büyük düşmanı kurtlardır. Her ne kadar yakın akraba olsalar da. Ama bu zorluklar onu daha da güçlendiriyor. Aslında Jack London'ın hayatını şimdi anlattım. Gördüğünüz gibi çok zorluklar yaşamıştı. Bir nevi kendi hayatını anlatıyor. Kendi hayatından ilham alıyor Jack London. Çünkü onun hayatına da baktığımızda zorluklardan güç alan, hayat her darbe vurduğunda biraz daha güçlenen bir isim. O yüzden çoğu kitabında zaten bu yaşam kavgasını çok iyi bir şekilde görüyoruz. Şimdi Adem'den önceyi de kısaca anlatayım. Aslında baktığımız zaman kitabın arkasında çok farklı bir Jack London kitabı olduğu yazıyordu. Konusu bambaşka olduğu yazıyordu. Yalnız konusu bambaşka değil arkadaşlar. Konusu Beyaz Diş'le birebir aynı. Sadece karakterler farklı gibi. Ama o kitabın hani çakması gibi de düşünmeyin. Zaten aynı yazar, hani çakması olabilme ihtimali yok da demeye çalıştığım şu, birebir aynı kitabı okumayacaksınız. Evet, konusu aynı. Yine bir yaşam kavgası var. Yine iki tarafa yaranamayan bir karakterimiz var. Yani ne onlardan ne onlardan. O yüzden iki tarafta düşman oluyor. Yine böyle bir karakterimiz var. Adem'den önce de yarı hayvan yarı bir insan var diyebiliriz. Yani evriminin tam tamamlayamamış, yarı maymunumsu, yarı insanımsı bir yaratık var. Karakterimiz bu. Aslında bu değil de yani o gibi düşünün. Rüyası şeyini anlatıyor, hayallerini anlatıyor. Ama bütün kitap bu rüyaların anlatılması üzerinden geçtiği için o yarı hayvan, yarı insan yaratığın hayat hikayesine bakıyoruz kitapta. Çevrede birçok halk var. Kimisi işte orman halkı diyor Jack London onlara. Daha maymunumsu. Bazı gruplar da daha insanımsı. Hatta bunlarla çok sık mücadele ediyorlar. İnsanlar çok tehlikeli. Ellerinde oklarla gelebiliyorlar. Kendi kabilesinin içlerinde de bir karışıklık var. Yani insana daha yakın olanlar daha medeni bir hayat sürmeye çalışırken hayvana daha yakın olanlar diktatörlükle, baskıyla, Kaba kuvvetle, orman kanunlarıyla sürünün geri kalanını bastırıyor. Bunu da çok iyi hissediyorsunuz. Orada bir alfa karakterimiz var ve tamamen hayvan güçleriyle sürüyü bastırıyor. Belki de birazcık olsun medeniyetleşmesini engelliyor. Ama yine de yavaş yavaş kabilenin ve baş karakterimizin geliştiğini görüyoruz. Yani benim hoşuma giden kitapta öyle bir konsept olmasıydı. Diğer homo türlerinin yaşamına bir nevi girmiş oluyorsunuz bu kitapla. Öyle bir özelliği de var. Sadece yaşam mücadelesi değil. İki kitap da benim hayatım boyunca okuduğum en iyi kitaplardan ikisiydi. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Bana buraya kadar sabrettiyseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Yorumlarınız benim için önemli. Aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.